Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, bu hafta mücadeleniz sağlık konularında olmuş olacak. Sağlıkla ilgili konularda özellikle dikkat etmeniz gereken bir haftadasınız. Bu hafta en çok iş ortamınızdaki kişiler ve konular sizi zorlayacak gözüküyor. Bu hafta işteki kişilerde, işteki konularda, takip ettiğiniz işlerde sizi daha çok zorlayabilir. Evet, daha girişimci, daha cesur, daha adım atan, daha kendini ön plana koyan bir enerjide, bir motivasyonda olmuş olacağız. Ama yine de burada koştururken, kendimizi ortaya koyarken iş arkadaşlarımızla birlikteki konular ya da işteki krizli konuları doğru yönetemeyebiliriz. Yine gerginlikleri iş ortamında yaşayabiliriz. İşte burada hem koşturduğumuz ama yine de en çok zorlandığımız yer işteki konu ve kişiler olmuş olacak. Özellikle sağlık konularına dikkat etmeliyiz ve iş ortamındaki kişilerle iletişimimize, ne konuştuğumuza çok dikkat etmeliyiz. Duygusal olarak daha güçlü ama daha sakin kalmanız gereken, daha politik davranmanız gereken bir hafta. Buraya dikkat edelim. Ancak hafta sonundaki yeni ayın etkisi yeni imzaları, yeni teklifleri, yeni projeleri, yeni eğitim konularını ya da yeni fırsatları size getirebilir. Yakın çevrenizdeki kişiler ya da kardeşlerle ilgili konularda da yeni gündemler, yeni başlangıçlar ve yeni değişimler gelebilir. Hafta sonundaki yeni ayın etkisiyle birlikte. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bir sonraki hafta haftaya bakışta tekrar bir arada olacağız. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın, iyi haftalar diliyorum.